Bir arkadaşımdan dinlemiştim. Çevresi tarafından çok sevilen, sayılan bir adam hiç umulmadık bir şekilde eşini aldatmış. Herkes çok şaşırmış tabii. Arkadaşım dayanamamış, sormuş. Ya bunu niye yaptın? Kaç yıllık eşini niye aldattın? Adam sadece şu karşılığı vermiş. Çünkü o kadın beni dinledi. O kadın beni dinledi. Şimdi baştan söyleyeyim. Bu adamın yaptığı kesinlikle ahlaksızlık ve ben bunu asla normalleştirmeye çalışmıyorum. Veya cinsiyet rolleri üzerinden kadın bunu hak etti gibi bir mesaj vermeye de çalışmıyorum. Yapmaya çalıştığım tek şey dinlemenin ne kadar önemli olduğuna dikkat çekmek. Bakın, o adam bu kadın için şöyle güzeldi, böyle cazibeliydi gibi şeyler söylememiş. Yani adamın bu yanlışa düşmesinin tek nedeni kendisini anlayan ve dinleyen birine denk gelmiş olması. Çünkü insan ancak anlaşıldığı ilişkide kendini bulabiliyor, ait hissedebiliyor. İnsana ancak anlaşıldığı ilişkiler gerçek yuva olabiliyor. İnanın şu hayatta bir insana anlaşılmak kadar iyi gelen çok az şey var. İnsana anlaşılmak kadar kendini değerli hissettiren çok ama çok az şey var şu hayatta. Nihayetinde dinlemek ve duymak aynı şey değil bildiğiniz üzere. Duymak için bir çaba gerekmiyor ama dinlemek için, anlamak için çaba gerek, gayret gerek, emek gerek. Sevgi neydi?
Sevgi emekti.
Dolayısıyla karşımdaki kişinin beni dinlemek ve anlamak için gayret ettiği oranda kendimi sevilmiş ve değerli hissedebilirim. Karşımdaki bu gayreti bana çok görüp beni suçlamayı tercih ederse de itilmiş ve değersiz. Bu ister karı koca ilişkisi olsun, ister ebeveyn çocuk, arkadaş, hatta öğretmen öğrenci hiç fark etmez. Kısaca anlaşılmak eşittir sevgidir.